Nefes almakla ilgili o kadar çok bilgi var ki, kimi hızlı hızlı al ver der, kimi tutabildiğin kadar tut. Kafa karışıklığı çok normal. Ama işin temeline indiğinizde binlerce yıllık bilgelik ve modern bilim aynı şeyi söyler. Sağlıklı, verimli ve sakin bir yaşam için nefes almanın 3, evet sadece 3 altın kuralı vardır. Bu kuralları bir uzmandan duymuş gibi dinleyin. Çünkü bunlar hayat kalitenizi doğrudan etkileyecek. Kural 1. Eğer yemek yemiyor, konuşmuyor veya yoğun egzersiz yapmıyorsanız ağzınız kapalı olmalıdır. Altın kural budur. Burundan nefes alın. Neden? Çünkü burun bunun için tasarlandı. Havayı filtreler, ısıtır, nemlendirir. Ama en önemlisi burun nitrik oksit üretir. Bu gaz damarları genişletir ve oksijenin kana karışma oranını %18'lere, %18 kadar artırır. Ağızdan nefes aldığınızda bu faydaların hiçbirini alamazsınız. Ağız solunumu vücudu sürekli bir düşük seviyeli stres modunda tutar. Kural 2. Nefes karnınızdan başlamalı, göğsünüzden değil. Platin kural budur. Diyaframdan nefes alın. Diyafram, akciğerlerinizin altındaki ana solunum kasıdır. Nefes aldığınızda karnınız şişmeli, omuzlarınız değil. Omuzları kaldırarak göğüsten alınan nefes, savaş ya da kaç tepkisini tetikler. Stresli, endişeli insanların nefesi hep böyledir. Diyaframdan, yani karından alınan nefes ise dinlen ve sindir sistemini, yani vagus sinirini aktive eder. Anında sakinleşirsiniz. Günde birkaç kez elinizi karnınıza koyun ve sadece o elin hareket ettiğinden emin olun. Kural 3. Yavaş nefes alın. Elmas kural budur. Çoğumuz dakikada 15-20, hatta daha fazla nefes alıyoruz. Bu, kronik hiperventilasyon demektir ve vücudu asidik hale getirir. İdeal olan dakikada 6 ile 10 nefestir. Özellikle nefes vermeyi uzatmak önemlidir. 4 saniyede alın, 6 veya 7 saniyede verin. Yavaş nefes alıp vermek, kalp atış hızı değişkenliği yani HRV dediğimiz şeyi iyileştirir. HRV, sizin strese karşı dayanıklılığınızın, sağlığınızın bir numaralı göstergesidir. Yavaş nefes, aynı zamanda vücudun karbondioksit CO2 toleransını artırır. Bu da aldığınız oksijenin kaslara ve dokulara daha verimli bir şekilde bırakılmasını sağlar. Bohr etkisi. Yani özetle 1. Burnunuzu kullanın. 2. Karnınızı kullanın. 3. Yavaşlayın. Bu 3 altın kuralı alışkanlık haline getirdiğinizde sadece daha iyi nefes almayacaksınız. Daha iyi uyuyacak, daha az stresli olacak ve daha enerjik hissedeceksiniz.